Merhaba çocuklar. Deren buraya Niloya hamurlarını dağıtmış. Burada Pepee doktor seti de varmış. Peki Deren nerede? Hamurları burada, doktor seti burada. Peki Deren nerede? Bana biri Deren'in nerede olduğunu söylesin lütfen. Deren toplarını da getirmiş buraya. Aa, Deren nelere getirdin sen? Burada kimler var?
Su. Şila ile bebe.
Şila var, Pepee var, bir de Bebe var çocuklar.
Bebe.
Merhaba, ben Bebe.
Merhaba, ben de Pepee.
Nasılsın Pepee?
Ben de Şila.
Aa, Pepee ile Şila bir araya gelmiş. Bebeğe karşı konuşuyorlar.
Bak ayakkabılarına.
Bakayım ayabıklarına. Ay çok güzel Şila'nın ayabıkları.
Bebe.
Pepe'ye bakalım. Pepe'ye bakalım. Oo, Pepee.
Bak boyu çok uzun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Deren, Pepe'nin kardeşi kim? Pepe'nin Bebe mi?
Bebe.
Al o zaman bebeği de iki kardeşi gezmeye götür.
Aldım havuza.
Deren bebeği havuza attı.
Gel Şila, seni de havuza atacağım.
Şila, aha, Şila'yı da attı. Aa, Şila'yı da şöyle dik koyalım. Bebe ile Şila havuzda oynasınlar. Peki Pepee nerede?
Ya.
Peki Pepee nerede Deren?
Burada. De.
Hadi onu da getir havuza.
Hayır.
Oynasınlar birlikte. Onu da getir havuza hadi. Oo, Pepee, Bebe ve Şila.
Onlara top atacağım.
Evet, Deren o... ama küçük top ver bunlara. Bu büyük geldi.
Hayır.
Ha, havuzu top mu dolduracaksın yoksa?
Yok.
Bence ne yapalım biliyor musun Deren? Senin oyun çadırını getirelim. Çadırın içini dolduralım.
<laughs>
Olur mu? Olur mu?
Olur.
Hadi o zaman hemen gidelim, çadırını getirelim senin.
Burada da emcilerim var.
Emojilerim mi var? Ne emojisiymiş o?
Hamburger.
Evet. Deren hamburger yediği zaman bunu hediye verdiler değil mi çocuklara? Evet bak.
Hmm, Barbie'li.
Emojisi de var.
Barbie'li çadırım geldi.
Evet. Deren'in çadırı gelmiş.
Barbie'li çadırım.
Prenses çadırı. <laughs>
<laughs>
Deren'in çadırı burada. Şimdi ben Pepe'yi de vereyim Deren'in yanına. Huu. Bebeği de vereyim. Şila'yı da vereyim. Şimdi topları da dökeyim mi sizin üzerinize?
Evet.
Hadi bakalım. Ay.
Ay bir tane daha.
Deren'in burada bir sürü topları var. Oo.
Emirci. Emirci.
Ay toplar gidiyor Deren. Toplar gidiyor. <laughs>
Emciler biraz da.
Emojiler. <laughs>
Emciler.
Deren bir tane top gitti koltuğun altına.
Emciler. Dur ben bulurum hemen.
E peki Deren, bebeğiyle Şila kayboldu topların altında. Pepee nerede?
Pepee burada ya.
Bulamıyoruz.
Kaybolmuş.
<laughs> Pepee burada.
Dur ben döneceğim. Babama söyleyeyim de alsın.
Neyi alsın?
Top bir tane.
Aa, Deren'in burada çok güzel topları var.
Baba. Baba. Bir tane daha top, top kaçtı.
Deren bu topun bozulmuş ama galiba. Deren'in bu topu içine çökmüş burası. Değil mi?
Bence de bunu çöpe atalım.
Deren'in burada bir de Minnie Mouse'lu topu var. Bunun bir de ışığı yanıyor değil mi Deren?
Al geldi bir tane. Ay.
Aa, ışığı yanıyor bunun. Karanlıkta çok güzel oluyor bu. Değil mi Deren? Neyse çocuklar, biz şimdi çadıra girip oynayacağız Deren'le beraber.
Üstüne bunu çöpe atacağız.
Pepe'yle, Şila'yla ve Bebe'yle beraber. Hadi Deren sen oradan gir.
<laughs>
Çok eğlenceli değil mi? Eğleniyor musun? Biz oynamaya devam edelim.
Haydi bu.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Anne bak nasıl bir top. Bak nasıl bir top. <laughs>
Hoşça kalın.
Nasıl bir top anne.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne bak nasıl top.
Gördüm. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
<laughs> Bu da burada.
Deren bay bay yap arkadaşlarına.
Burada da hayvanlar.